İman Pava.
The İman power. Fight, fight, fight the power.
Tuvalet kağıtlarını bozuyor.
Nintendo Power. <laughs> Rüçhan o ya amına koyayım.
Hey. <coughs> Öleceğim.
Ölme.
Daha lazımım değil mi?
<laughs> Dost abi gelsene.
Abi.
Dur bakalım bir dakika oğlum, fark edecekler mi? Çok merak ediyorum bu şekilde. Aa oğlum siktir git başımdan.
<laughs> Tamam geç abi.
Bir şey, bir deney yapacağım. Bakalım fark edecekler mi? Dur bakalım.
Derin.
Fark edecek mi?
Efendim.
Fark etmek zorundayız.
Ben bu deneye katılmak istemiyorum. Bu karların arasında bekleyeceğim. Sabri melek olayım mı? Bak şimdi kolları çırpayım mı bir taraflarımı?
<laughs>
Rın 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 rın.
Oho.
Dur bale yapacağım sana.
Oldu mu?
İzle.
Rın rın rın.
Aa.
Lay lay.
Dı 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 rı rı dı rı rı.
Sen de yapsana bir.
Vay. Yeah.
Ya ben araba sürüyorum yalnız ha.
Yeah.
Ay ben Rüçhan'ı merak ettim, gel.
At, at mı sürüyorsun lan?
<laughs> Falan.
Drift yaptım lan.
Atla mı drift yaptın?
Bir dakika lan, araba sürüyoruz oğlum.
Çok merak ettim. Görmek istiyorum bunu.
Şş, yok yok yok. <laughs> Öyle bir şey değil. Hiç alakası yok.
Bir tane fazla olunca.
Hiç alakası. Oha.
Hmm.
Bardak abi şu sandalye oldu şimdi.
Size ufak bir ipucu vereyim. Kamp yapmakla alakalı bir şey.
<laughs>
<clears throat>
Evet, mükemmel.
Geber.
Hadi bakalım şimdi.
Aa bu Fragil niye ters dönmüş?
Onlarla ben oynadım biraz da.
Dost abi kamp yapıyormuş. <laughs>
<laughs> Kamp yapmakla alakalı.
Arkasında da spam yapıyorlar.
<laughs> Fazla konuşma, ben ipucuyu verdim.
Oha.
<laughs>
Çok iyi duruyorsun şu an yalnız.
Yani kamp yapmanın yanında aynı zamanda oldukça böyle e, nasıl desem dana eti böyle hani biftekli miftekli falan böyle.
<laughs> Kolalar içilmiş, çöpler atılmış.
Yani dana eti, ondan sonra hani ne bileyim nasıl desem hani benim ismim gibi aynı dost gibi ama tesis hali sanki.
Ya bilgisayar dos moslu.
<laughs> Soda da olabilir abi.
Neresi orası? Bahsettiği yeri bilsem <laughs> sıkıntı yok.
Derere, derere, derere,
Sanırım yaklaştım ben. Müzik girince.
derere, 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 derere.
Ne oluyor lan?
Yuhuu!
Hı.
Aa dur ya şunu yapayım bari artık.
Sağ tık.
Yo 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 alakası yok.
Hadi be.
İntikam.
Hey! Hilenin karşılığını alırsın lanet olasıca pislik. Al sana.
İntikam peşinde.
Bir şey diyeyim mi?
Yay!
Levye mi kullansak lan sadece diyor.
Türk dizisi gibi oldu.
Ha?
Neyse intikam peşinde. Yani da porno gibi oldu.
Ay.
Rated M for mature.
Ay onu yapmayaydın iyiydi.
Babam yapmıştı bana on beş yaşındayken falan böyle. Ha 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 oğlum intikam peşinde aha falan diye.
Ay.
La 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 la.
Nasıl sevmek? La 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 bu nasıl sevmek? La la la.
Derin.
Efendim.
Oha.
Kanal açtın mı?
Açtım abi.
Ha, iyi. Neredesin?
<laughs> Mikrodalga fırın olarak geziyordum ben.
Farkındaydım.
Hmm, farkındayız mikrodalga olduğunun da.
Farkındaydım.
Değiştirdim bayağı.
Yani mikrodalgayı çünkü gördük hani bildiğin olmaması gereken bir yerde duruyordu.
Aynen.
<laughs> Aa falan.
Çok mikroymuş dalga bu. Bu dalga çok mikro. Hiç.
Yakınlarımda bir şey patlattınız, yakıştıramadım size kardeş.
Konfeti attılar sana.
Hayır hayır, ona dokunma.
Hı.
Hayır. Hayır hayır hayır. Elindeki levyeli şahıs. Levye elinde, hayır yapma onu.
Yo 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 öyle değil hiç.
Bırak o levyeyi evlat.
O levyeyi bırak ve sakin ol.
Sakin ol.
Yok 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 alakası yok.
Bizlerimize.
Ya o S M G'yi bırakır mısın elinden?
Yok yok hiç S M G yok. Hiç alakası yok.
<laughs> Yalan söyleme.
Yok yok.
Gördüm.
Kapat kapat kapıyı kapat. Kapat lan.
<laughs>
Allah'ım. Sıkışmış. Yok yok hiç hiç yok alakası yok.
Kapı mı?
Gel gel yardım et yardım et gel manyak var burada.
Allah.
Gel alakası hiç yok hiç. Alakası hiç yok. Yok.
Eğleniyor muyuz?
Ben eğleniyorum şu an.
<laughs> Ben sıkıldım, gezeceğim.
Oha.
Vurmazsanız sevinirim. <laughs> Vurmazsanız sevinirim yalnız.
Aa, bu hayat çekilmez.
Allah Allah. Derin neredesin?
Ah, bu hayat çekilmez.
Ben abi takılıyorum ya. Bir mola verdim falan böyle.
Neredesin?
Ben olmadan.
Ofislerden birini. Aa buradayım bak.
Aa, <laughs> hey, ay. Dur zıpla bir.
<laughs> Bir, bir mola vereyim dedim.
Lanet olsun. Ama şey e, fark ederler seni burada.
Farkındayım.
Yani
Ama fark etmediler, geçtiler burada.
aa, gerizekalılar. <laughs>
Nasıl?
Ay.
Garip abi.
Ayıp oluyor falan.
<laughs>
Baya önümden ikisi de geçti falan böyle takıldılar. <laughs> Önemli değil abi.
Ee,
Ben bir Assassin's Creed'im.
ee, şöyle.
Selam ne yapıyorsunuz beyler?
Assassin's Creed.
<laughs> Allah Allah.
Neredesin?
Diğeri nerede lan?
Şş, ne yapıyorsunuz lan?
Oğlum diğeriniz nerede?
Olamaz, Rüçhan beni buldu.
Yok lan bakmıyorum öyle çok. Böyle göz gezdirip gidiyorum.
Lanet. They see me rolling.
Kaçma kaçma. Bir şey bir şey unut gelsene bir.
<laughs> Olmaz, olmaz, olmaz.
Bir şey diyeceğim.
Dost abi intihar mı etti?
Babam bir şey...
Yo, geziniyorum öyle falan.
Oha yok oldu. Adam yok oldu.
İşte bu kadar yetenekliyim biliyor musun?
Allah Allah.
Dost abiden korkuyorum ben, kayıplara karıştı.
Lanet olsun.
They see me rolling,
Ne yapıyorsun?
Dost abi ne yapıyor harbiden lan?
they hating. Valla bir tane bardağın peşine takıldım. Bayağı bir koşturdum ama vuramadım ya.
Bugün çok mavisin.
Ha o sen misin? Ben Rüçhan.
Hayır lan. Benim. Benim. Bu benim bak.
Yapma öyle şeyler.
Bu benim.
Abi bir dakika, Sabri bardak mısın sen de?
Evet.
O zaman iki bardak iki hunter. Ha değiştirdik abi.
Aa!
Lanet olsun.
O zaman Derin'i de benim öldürmem gerekiyor.
Hayır beni öldürdü zaten.
Ay.
Sabri mi?
Aa!
Bardak peşinde.
Tamam. Aa, kesinlikle Sabri değil de diyor. Nasıl ya? Sabri değil miydi?
Niye? Asıl o derin.
Tam karıştı.
Sabri. Zekice hazırlanmış tuzağımıza düştüler.
<laughs> Tamam.
Bardak.
Hiç de bir kötü adam gülüşü değildi o.